Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Knight Online oyunu ile ilgili konuşmalar yapacağız. Knight Online 2002 yılında beta Noah sisteminin hazırladığı Knight Empire adında çıkan bir beta oyunuydu. Daha sonra Knight Online ismini alıyor 2004'te. Yavaş yavaş Türkiye kitlesini kazanıyor. O zamanlar evlerde internetler sıkıntılı olduğu için böyle daha pek çok kişi de yoktu. İnternet kafenin vasıtayla yayılan bir oyun. Sabah akşam internet kafede oynayıp gençliğimizi çalan oyun Knight Online. Şu an bile kitlesi çok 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 fazla. Şu an benim oynadığım şu anki server yani 1.65. 1'den 65 Maiko PvP. Şu an ama Usko'da 1'den 83 oynuyorsun. Ve Usko'da 3 tane yeni server var. Agard, Felis, Pandora. Şimdi buraya full puslu giriyorsun. Premium var, her şey var, o var, bu var, şu var. Ama girerken ne oluyor? Sıra bekliyorsun. Halen sıra bekliyorsun. Yıl olmuş 2002, 2022 pardon. 2022. Sıra bekliyorsun. 500'lerde, 300'lerde, 100'lerde, 50'lerde. Fullsün ha, full full. Yani bu mantık nedir yani? Bu nedir yani? Bu ne zamana kadar böyle sürecek arkadaşlar? Üstüne o da yetmemiş gibi bir tane yanına yeni bir server açıyorsun ya. Bu nasıl bir kafa arkadaş? Ben anlamıyorum ya. 3 server var. Event yok ya. Bir insan event yapar ya. Gir bir event yap ya. PK dönsün biraz. Dönelim biraz oynayalım. Oyun oynayalım arkadaş. Farmcılar oturmuş keyfine bakıyor. Zevk almak için oyuna girip PK atmak isteyenler boş boş dönüyor Bobble'da ya. Böyle saçmalık olabilir mi ya? Ve Usko'da da artık her şey paralı olmuş abi. Pazar kurmak için bir de para istiyorlar ya. Hani ücretsiz oyundu bu. Ne oldu bu ücretsiz oyuna? Ondan sonra insanlar isyan ediyor. Yok öyle, yok böyle, yok şöyle. Lan eder tabii, niye etmesin arkadaş? Bak bıraktım. Geldim, kafam rahat, çok temiz. Giriyorum bir tane Maiko'ya. 1.65 level. Abi ne uğraşacağım ya. Ezik PK'sı 10 numara 5 yıldız.
Giriyorum abi, açıyorum çarımı. Alıyorum pusumu. Yani o kadar büyük bir meblağ da değil yani. 200-300 TL falan yani. Alıyorsun pusunu, giriyorsun, bir saatte 65 oluyorsun abi. Bir saatte 65 oluyorsun ya. FP'ni falan gidiyorsun. Artı 8 zaten item yok burada. Mayko'larda, PvP'lerde. Hem ezik PK'sı dönüyor. Hem exp kasıyorsun. Hem eski Knight muhabbeti dönüyor. Yani o eski Knight muhabbeti dönüyor derken hani arkadaşlarınla kafede oturmuş hani exp kasarken var ya, onun gibi biz de burada hani uzaktan bağlantıyla sesli sohbet yerlerinden konuşup birbirimize anlaşıp exp'imizi kasıyoruz yani. 2004 yılında Knight Online'ın yeni geldiği Türkiye'de o zamanlar internet kafenin sayesinde yaygınlaşmıştı. Ekibini topluyordun internet kafeye, sabaha kadar gece kiralıyordun internet kafeye ya. Sabaha kadar oynuyordun yani. Başımızda o kadar izleyen vardı. Hani genç nesil yeni yeni veletler izliyordu. Ha biz de izliyorduk bazen, yeri geliyordu. Bizden yaşça büyük olanlar, daha büyük sağlam böyle oynayanlar, daha deli gibi para yatıranlar. O zaman da vardı. Adam boss kovalıyor falan, boss düşürüyor, herkes bağırıyor, birden alttan kafe mafe inliyor. Millet cümbür cemaat yukarı çıkıyor falan, izliyoruz, adam boss kesiyor. Abi çok güzel zamanlardı gerçekten ama şu an görüyorum ki yok yani. O zamanlar tabii evlerde internetler sıkıntılı abi, evde kimsenin bilgisayarı yok, interneti yok. Millet o yüzden kafeye akın ediyordu ya. Ama şimdi gel gör ki milletin evinde interneti var, bilgisayarı var, rahat bir şekilde oynuyor, sabah akşam oyunda. Ama eski aldığı tadı ve alamıyor mesela. İnternet kafelerde o tuvalet kokusu, o tuvalet kokusunun içinde böyle kafede, internette böyle night oynarken falan, oradan tost yerken, arkadaşlarla sohbet. Birçok gencimizin, benim dahi hayatımı bitiren. Yıl şu an 2022 oldu arkadaşlar. Girip bu night oynuyorsak eğer, eskileri özlediğimiz için oynuyoruz. Yani aldığımız tek bir oyun zevki de buydu. Bunu yapıyoruz. Usko'da oynayamıyoruz. Sıra bekliyoruz. İllallah ediyoruz. 2022'de bile sıra bekliyoruz. Yani full puslu. O yüzden ne yaptım? Usko'yu komple sildim. Bak komple sildim. Arada bir gidiyorum, canlı yayınlar izliyorum. Artık böyle hani artık canlı yayın izleyip zevk almaya çalışıyorum. Çünkü yapamıyorum, başaramıyorum, beceremiyorum. Olmuyor. Kafayı yersin, olmuyor. Lan kasıyorsun tam. 83 oluyorsun, itemini düzüyorsun, şöyle böyle diyorsun. Anasını avradını satayım. Gidiyorsun bowl'a bomboş. CZ'ye çıkıyorsun bomboş ya. Çıldırır ya insan, çıldırır. Farmcılar almış başını gidiyor.
O yüzden ne yaptım aga? Açtım bir PvP. Baktım böyle güzel server'a. Ha, buldum bir tane. Girdim içine. 1.65 level. Bir saatte full pus alıyorsun. Gidiyorsun. Bir saatte 65 levelin oluyorsun. Ezik PK'nı çıkıyorsun. Bak sürüsüyle insan var. Sürüsüyle. Şu an bak Maradona geçeceğim. Bak çıldırırsınız. Bu şu an tabi açılmış server burası. Mike olarak böyle biraz zaman geçmiş üstünden. Altta görüyorsun bak. Adam 65 level olmuş. Bugün bu serverda mesela 2 hafta ne oldu herhalde. Bugün saat 9'da mesela bu serverda 75 kap açılacak. Yani 75 level açılacak. Bak şimdi. Maradon'da geziyorum. Bak burası Maradon. Abi satılan itemlere bak. Bak. Ya yok abi bulamazsın. Yabancı bir item bulamazsın. Yabancıdan kastım yani böyle Korovaz, Valkyrie falan filan bak. Bunları direkt ulaşman çok basit ha. Bak. Valkyrie Helmet diyor. Pusta zaten bunlar var. Hani öyle fazla pahalı bir şey değil de zaten adam pazarda satıyor yani. Bunu gidip 5500 bak. 5 coins 5 mi? Oyun parasıyla. Yani bunu kazanıp da gelip buradan çekemiyor mu? Yani o kadar basit bir server yani düşün. Bak. Lobo Pendatlar, Harpitu'yu falan. Mirageler. MD. Adam bak artı birini koymuş. Bak pazar böyle bak. Burası bir PvP Maiko server. Yani düşünün. Ya burası insana zevk vermiyorsa artık bıraksın ya. Bak. Şuraya bak ya. Görüyorsun değil mi? Bak insana bak insana. Bak. Var abi buranın da kitlesi var. Bak. Bir sürü adam var. Bir sürü. Yani Maradon böyleyse burada dönen PK'nın haddi hesabı yok yani düşünün. Ve böyle serverlarda da item kasmak için CZ'de adam öyle bir şekil şukul yapmış ki item mi kasacaksın abi CZ'de? Level mi atlayacaksın abi CZ'de? Yani her şey odaklı CZ. Neden? Çünkü insanlar orada olmasını istiyor adam. İnsan oraya çıktığı zaman yani ben hemen 60 level olduğum zaman ezik PK'sı yapmak için yukarı çıkıyorum abi. Yukarı çıkıp yukarı dediğimde CZ'ye. Zevkimi alıyorum abi. Bak illa da para vermene gerek yok yani. Oyunda hani pussuz da başlayıp kendin belirli bir yerlere kadar gelebilirsin yani. O yüzden abi Mike oynuyorum. PvP'yi seviyorum.
PvP'den de vazgeçmeyeceğim zannediyorum. Ben çünkü Usko'ya başladım. 3 server açıldı. Oraya girdim. Girdim. Full pus girdim. Keşke girmez olaydım. Arkadaşlarım zorla ikna ettiler beni. Girdim. Girmez olaydım. Abi sıra bekliyorum. Çıldıracağım, sıra bekliyorum. Adamlar level kasıyor, ben sıra bekliyorum. Böyle bir şey yok yani. O yüzden hiç gerek yok. En iyisi burada oynayıp kendi tadıma bakarım, zevkime bakarım abi. Bak şimdi bana dedi ki burada skillini açtırılıyor bak. 10 level oldum, görüyor musun? 10 level oldum. Gidiyorum. Skillimi açtıracağım. Bak, benden istenen 30 coins, 3 coins, 3 bende var 50 coins. Gidiyorum, tavuğunu atıyorum. Koşuyorum abi. Gidiyorum o skill açtırma, ezik patlatma falan. Civciv patlatma. Yani zevkli oyun. O yüzden PvP oynuyorum. Oynayacağım da abi. Bak ne diyor? 3,5 milyon alırım diyor. Bak. <laughs> Oynuyorum serverda, o yüzden bakıyorum şu an. 4 tane istiyor. 70 level gelecek ya, 70 level. Burada da işte master açma falan filan muhabbeti dönüyor. 62 skill açtırma. 70 geliyor bu gece. 70 skill, 72 skill falan filan derken öyle gidiyor. Şimdi geleceğiz biz burada açacağız skilllerimizi. Yes sir. Hayırlı işler. Şimdi